Burası Topkapı Sarayı. Üç kıtaya yayılan bir imparatorluğun yönetim merkezi.
Esra Gezginci İstanbul'u karış karış geziyor, bu görkemli yapıların esrarengiz tarihinin izini sürüyor. Topkapı Sarayı'nın yeraltı dünyası. Sarayın altındaki su yollarının haritası çıkarıldı, 26 sarnıç ortaya çıktı.
Mimar Sinan dönemi yapısıdır. Sarayın suyunun sağlandığı noktadır.
Yüzlerce metrelik su yolları, dehlizler, galeriler. Topkapı Sarayı Daire Başkanı İlhan Kocaman, sarnıçların ve sarayın bilinmeyen hikayesini anlattı.
Padişah da bizzat bunları görmek amacıyla halkın arasına karışıyordu. Bu yolu kullanarak gidiyordu.
Esra Gezginci ile Esrarengiz İstanbul, Pazar 10.15'te NTV'de.